Sayın Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Kanun maddesi üzerinde konuşacağım, 13. maddeyle ilgili. Tabii konuya şöyle girmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu tarafa Türkiye Cumhuriyeti'nin makbul bir vatandaş tanımı vardır. Bu makbul vatandaş Türk ve Sünnidir. Tek başına Türk olması yetmez, tek başına Sünni Müslüman olması da yetmez. Mübadeleler döneminde Hristiyan olan Türkler göç ettirildiler. Niye? Çünkü Türklerdi ama Müslüman değillerdi. Böyle bir makbul vatandaş tanımı var. Aynı zamanda bu devletin makbul bir köy tanımı da var. Şimdi bu köy tanımı nedir? İçişleri Bakanlığı'nın sayfasından okuyorum size. Şimdi bu ülkenin köy tanımı. Köy, cami, mektep, otlak, yaylak, baltalık gibi ortam alanları bulunan ve toplu veya dağınık evlerde oturan insanların bağ ve bahçe tarlalarıyla birlikte teşkil ettikleri nüfuslu 2000'den az olan yerleşim birimi olarak geçiyor. Yani bu ülkenin bir de makbul köy tanımı var. Şimdi bu ülkede 4500 civarında Alevi köyü var. Ve bu Alevi köylerinde cemevleri var. İnançları, ibadetleri gereğince ortak ibadet ettiğimiz yerler cemevleri ve bunlar var. Şimdi siz bu yasayla köyün ortak mülkiyeti, ortak değerleri, ortak alanlarından camilere yapılacak yardımlar ya da ormanlık alanlardan elde edilen bir takım gelirlerle buraya yapılacak işleri için kanunda düzenleme yapıyorsunuz ama cemevi yok. Şimdi o köyde köy muhtarı, köy ihtiyar heyeti kendi cemevleriyle ilgili bu tür harcamayı yaptıkları zaman suç işlemiş olacaklar. Kanunen suç işlemiş olacaklar. Çünkü kanunda cemevi diye bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey var. Dönemin başbakanı Yıldırım Akbulut bizi ziyaret etmişti. Ben cemevi başkanıydım, yöneticisiydim o zaman. Dedik ki ya Sayın Başbakan, ya biz haksızlığa uğruyoruz. Birçok konuda haksızlık var. Ya dedi nasıl bir haksızlık var bir anlat bakayım. Ya hangi birini anlatalım? Askerdekini anlatalım, okuldakini mi anlatalım, çarşı pazardakini mi anlatalım? Ama dedik gerek yok bunlara, ben size kanundan bahsedeyim dedim. Ya köy kanunu var, siz biliyor musunuz dedim, köy kanunu böyledir. Ya nasıl olur böyle bir şey dedi. Başbakanın haberi yoktu. Biz köy kanunu önüne koyduk, baktı. O da şaşırdı. Bilmiyorum, belki birçok arkadaşım bundan da haberi yoktur. Ama bu ülkede kanunlar, yasalar, uygulamalar, yönetmelikler ayrımcıdır, bölücüdür dediğimiz zaman bize diyorlar ki ya siz niye böyle konuşuyorsunuz? Evet, bu ülkenin kanunları bölücüdür. Bölmüştür işte, 4500 tane Alevi köyünün ibadethanesini yok sayıyor. Köy kanunu yok sayıyor. Köy sıfatında tanımlamıyor. Köy tanımını almıyor. Şimdi buradan şöyle bir şey var. Ali Osman Baydemir var. Belediye başkanı, Diyarbakır Belediye Başkanıydı. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu Osman Baydemir'di, Ali nereden geliyor? Ali ismini biz verdik ona Aleviler olarak. Çünkü kendisi belediye başkanlığı döneminde anahtar teslimi bir cemevi yaptı ve Pir Sultan Abdal Derneği'ne teslim etti. Ve bundan yargılandı.
Hakkında fezleke düzenlendi. Ve bundan dolayı yargılandı. Şimdi dolayısıyla bakış açısı bütünüyle bu böyle yapıyorsunuz. Ve bu köy kanununda, bu köy düzenlemesinde işte arkadaşlar önerge verdiler. Ya niye kabul etmiyorsunuz? Yani köylü köydeki ortak alanlarına, ortak değerlerine yatırım yaparken, orayla ilgili harcamalar yaparken, yani köyünde cemevi varsa burayla ilgili yatırım yaptığı zaman, burayla ilgili bir masraf ettiği zaman bunu niye kabul etmiyorsunuz? Bunu niye düzenlemeniz içerisine sokmuyorsunuz? Ha çünkü niye? Cemevi Başkanlığı kurdunuz. Kültür ve Cemevi Başkanlığı ve cemevlerini birer kültürel mekan olarak kabul ettiniz. İbadethane olarak kabul etmiyorsunuz. Dolayısıyla eğer bir yardım talebi söz konusuysa gitsin oraya başvursun, oraya kaydolsun, oranın literatürüne girsin ya da oranın kontrolü altına girsin diyorsunuz. Şimdi bu bakış açısıyla bu ülkede, yani hala geldiğimiz yüzyılda, 2023 yılında böyle bir haksız, hukuksuz, adaletsiz ve bölücü bir yasa olamaz. Bölücü bir köy tanımı, köy kanunu olamaz. Bu yasada bunu düzeltme imkanı varken, bu düzenlemeyle bu önergeleri kabul ederek bunu yapma imkanı varken şimdi bunu da reddettiniz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani ama sokağa çıktığınız zaman şimdi yarın seçimler için hepiniz sokağa çıkacaksınız. Cemevlerini de ziyaret edeceksiniz. Alevi köylerini de gezeceksiniz eminim. Her biriniz doğal olarak gezeceksiniz tabii ki. Ve oralara gittiğinizde size bunu hatırlattıkları zaman ne diyeceksiniz? Yani size dedikleri zaman ya bu kanun geldi. Çünkü biz göndereceğiz bütün Alevi köylerine. Hepsinin numarası var, hepsine adresi de var. Hepsine göndereceğiz bunu. Ve siz ne diyeceksiniz buna? Ne cevap vereceksiniz o zaman? Yani bunları yok sayarak birlik, beraberlik, kardeşlik söylemleri olmuyor. Bunlar tutmuyor. Eğer hani bu ülkede hepimiz kardeşsek, hepimiz eşitsek, eşit yurttaşlık çerçevesinde bir olmak gerekiyorsa o zaman bu kanunlardaki ayrımcılıkların da ortadan kaldırılması gerekiyor. Esasında işte bu maddede, 13. maddede tümüyle ayrımcılık içeren, bölücülük içeren bir maddedir. Alevi toplumu ve onların ibadethanesini, Alevi toplumu bir olarak ibadethanemizi yok sayan bir maddedir. Dolayısıyla bu maddenin çekilmesini talep ediyoruz.